Genellikle ekonomik nedenlerle ülke sınırları dahilinde bir yerleşim yerinden başka bir yerleşim yerine taşınma işi.
Göç.
Evet. İki kelime. Ülke sınırları dahilinde.
Bir harf rica edeyim. A.
Dolayısıyla iç göç doğru cevap.
İç göç.
Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli özel bir isim. Gelsin bakalım. Yunan mitolojisine göre Truva Savaşı'na neden olan kadın. Truvalı abla.
Aklımda. Bir harf rica edeyim.
Verdik bir harf. H.
Helena. Helen.
Helen doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Hem zarf hem de sıfat olmak üzere 5 farklı anlamı varmış şimdi soracağımız kelimenin bir sıfat olarak soracağız sevgili izleyenler. Gelsin soru. Basit, adi ve alelade olan gibi bir şey.
Sıradan. Bir harf rica edeyim.
Aldık efendim bir harf. Yumuşak G.
Bayağı.
Bayağı doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakıyoruz. Nasıl sorulmuş? Sahip oldukları nitelikleriyle insanda hayranlık uyandıran anlamında kullanılan bir sıfat. Çok basit düşünün. Hayranlık uyandırıyor. Sahip olduğu nitelikler.
Güzel.
Daha daha da büyük.
Muhteşem. Harika.
Harika doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir zarf. Bakalım. Bizzat eyleme geçerek, iş edinerek anlamına gelen kelime.
Tek kelime.
Yani birleşikmiş gibi.
Şahsen.
Değil. Bizzat eyleme geçerek.
Harf rica edeyim.
Verdik efendim bir tane harf. F. Güzel yerden geldi denilebilir. Eylem nedir efendim?
Aktivite.
Yok yok öyle değil. Yani kelime anlamı olarak eş anlamlısını soruyorum. Dil bilgisinde. Yüklem.
Yüklem.
Hı.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. İ.
Fiil.
Ha?
Fiil.
Ha.
Fiil.
Bizzat eyleme geçerek.
Fiiliyat. Ya fiil.
Hayır hayır. Orada F nerede görüyorsunuz?
Evet.
Evet. Dolayısıyla başına mı bir şey acaba?
A.
Kaldım.
Bizzat eyleme geçerek.
Bilfiil.
Bilfiil doğru cevap. Vallahi Hüseyin Bey 3100 puanımız var. Çok iyi bir yerdeyiz ama 1 dakika 26 saniyemiz kaldı.
Evet.
Süreyi çok yedik. Önümüzdeki 7 soru için de kullanabileceğimiz 3 harf var.
Tamam.
Biraz bir sıkıştı bundan sonrası. O yüzden biraz daha hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Tamam.
Yine 7 harfli bir cevaba ihtiyacımız var. Türkçe kökenli yapım eki almış. Bakalım. Zarar verecek davranış veya söz. Fenalık, şer, kötülük doğru cevap.
Kötülük.